Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Özge Gürel ve yakışıklı sevgilisi Serkan Çayoğlu'dan muhteşem kareleri sizler için düzenleyip bir araya getirdim ve sizler için sunmaktayım. Sizlerin de Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftini beğendiğinizi bildiğim için çiftimizden yepyeni kareleri, en özel ve en güzel kareleri her zaman sizlere sunmaktayım. Sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çiftinden muhteşem videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirim butonunu açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi seyirler.